PangeaKolektif Göçmen öz örgütlenmesi olarak Kanton Vaud sınırlarında bulunan Vallorbe Mülteci Kampı'ndayız. Söz konusu mülteci kampında kalan bazı sığınmacılar, kamp yönetiminin antidemokratik uygulamaları ve kamp çalışanları tarafından maruz bırakıldıkları kötü muamele sonucu kurumsal sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere ulaşarak yaşadıkları sorunları göçmen kamuoyuna taşımak istediler. Sığınmacılara kamp koşullarını ve kamp koşullarına bağlı olarak yaşadıkları sorunları sorduk. Merhaba, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben İnan. En az iki senedir Avrupa'dayım. İki sene geçmesine rağmen üç aydır, yani bir ay Boudry'de kaldım. İki aya yakındır Vallorbe kampında kalıyorum. Boudry'deki uygulama biraz daha normal ama buradaki uygulama ağır, yani cezaevi koşullarını dayatıyor ve her gittiğimizde iltica aşamamızı sorduğumuzda işte Dublin'iniz var, beklemelisiniz, dosyanızı açamayız gibisinden. Biz e, yani normal hani böyle buraya ekonomik amaçla da gelmedik. Sonuç itibariyle politik nedenlerden do- dolayı buraya başvurduk. Tüm arkadaşlarımızdan daha önce duyduğumuz zaman burayı iyi gösteriyorlardı. Hani ama sonradan yani uygulamaları aşırı derecede bozuldu. Bozulduğu için de şu an e, gerçekten de e, şöyle bir durum yaşıyoruz. Yani cezaevinden daha beter bir durum yaşıyoruz.
Hı hı.
Hani tek değil yani bütün insanlar, yani insanların burada psikolojisi bozuldu. İnsanlar mesela psikoloğa gitmek istiyor. üç aydır başvuru yapmışım psikolog için. Kesinlikle yani bir gün gelip bana dememişler. Hani bana diyorlar evet diyorlar, bir doktordan sana randevu aldık ama götürmüyorlar. Ve e, psikolojimizin bozulmasının sebebi asıl olarak baş yönetimdir yani. Müdürdür, müdürün onlara verdiği talimattır. Mesela gidiyoruz, yemeklerin içinde solucan çıkıyor, salatanın içinde çıkıyor, ekmekler taş gibi. E, mesela burada e, seni çalıştırıyorlar. Çalıştırmaların sebebi şöyle. Yemekler kötü geliyor, imza için çalışmıyorsun.
Hı hı.
Sadece yani öğleden kalan yemeği fırına atabilmek için çalışıyorsun. Hani böyle sıcak ye- yemek yiyebilmek açısından sen resmen kendine muhtaç ediyor yani. Ondan ziyade e, kırmızı kart e, meselesi var bir de. Beş buçuğa kadar kampa girebilirsin. beş, beş otuz birde kampa girdiğinizde size red kart veriyorlar. Birinci red kartta size uyarıdır. İkinci red kartta haftalık verdikleri, sizi muhtaç ettikleri yirmi bir frangı size vermiyorlar yani. Sizi burada mesela örnek veriyorum yani biz terbiye edilmiş bir toplumdan geliyoruz zaten. Biz buraya terbiye edilmeye gelmedik yani buraya iltica etmeye geldik yani sığındık. Kesinlikle burada derdimizi dile getirmeye geldik. Ama sonuç itibariyle bakıyoruz ki gerçekten bize burada cezaevinden daha beter uygulamalar dayatılıyor.
Peki sizce bu sorunlar nereden kaynaklanıyor? Kamp yönetiminin politikalarından mı yoksa daha başka nedenler de mi var?
Bence daha başka nedenleri var. Zaten bunlar her hafta toplantı alıyor. Mesela e, kiliseye gitmeyin, insanları korkutmayın. Biz hani yabani değiliz, insanları korkutalım. Biz sonuç itibariyle buraya hani bir yaşam için sığındık. Yani buraya desen ekonomik nedenlerden dolayı gelmedik. Yani Türkiye'de yaşadığımız sorunlardan dolayı, dilimizden, kimliğimizden dolayı buraya sığındık. Ama bakıyoruz ki buradaki uygulamalar da aynı.
E, merhaba, benim adım Ferhat. E, yaklaşık bir aydır İsviçre'deyim. İki hafta Budur kampında kaldım. Yaklaşık üç haftadır da e, Vallorbe'da kalıyorum. Oturum başvurusu şu an askıda. Yani Dublin'e takıldığım için şu an Dublin sürecini bekliyorum. E, geldiğim zaten ikinci haftası bana red terk geldi. Çok çabuk geldi bu cevap. Hiç beklemiyorduk böyle erken gelmesini.
Hı hı.
İtiraz etmişiz. Şu an itirazın sürecini bekliyoruz. Kıyaslama yapıldığında diğer kamplarla, mesela bu kampa ilk ismim çıktığında cezaevine hoş geldin gibi bir yaklaşım vardı. Demek ki gerçekten bizden önce gelenler bu süreci bu şekilde yaşamış. Ki ben Kürdistan'da cezaevi süreci yaşadığım için kampın içine baktığımda evet belli ki bu önceden cezaevi olarak kullanılmış. Duvarlar, duvarların üstündeki teller, o her yerin beton olması, çim olan hiçbir yerin olmaması, sadece volta atılacak yer var. Hani içeri girdiğinde sanki böyle bir hükümlüymüşsün gibi bir atmosfer var orada.
Hı hı.
Hani mülteciden çok bu mülteciler herhangi bir e, suç işlemeye meyilli gibi bir yaklaşımlar var sanki. Yani ben öyle görüyorum. İşte dışarı çıktığınızda şunu yapmayın. Hani sanki böyle daha on beş yaşında, on altı yaşındaki çocuklarmışız gibi her gün her gün işte nasihatler. Buraya gelen çoğu arkadaş zaten üniversite mezunu. Ben ikinci üniversiteyi yarıda bırakarak geldim.
Hı hı.
Her gün gelip bize nasihatler veriliyor. Biz zaten bunların farkındayız ama işte her gün her gün aynı şeyleri, aynı nasihatler. Hani sanki gerçekten de böyle biz uzaydan gelmişiz, insanları tanımıyormuşuz. Ormandan çıkıp da insanların arasına karışıyormuşuz gibi bir hava yaratıyorlar. Ee, kendimizi bile küçük düşmüş gibi görüyoruz bu yaklaşımlarla.
Hı hı.
Mesela niye mesela bu Vallorbe'daki kamp niye bir cezaevi gibi bir görüntü veriyor? Ee, o özellikle o atmosfer, o duvarlar, o hiçbir yerin çim olmaması, çok küçük, e, iki yüz elli kişinin küçücük bir yere sığdırılması, odalarda on altı kişinin kalması, e, bunların her biri ayrı ayrı bir problem. Mesela bu düzey ya da diğer kamplarda öyle bir sıkıntı yokken niye özellikle bu kampta Vallorbe'a gelen her arkadaş ön yargıyla geliyor ki zaten geldiğinde de o sıkıntıları görebiliyor. İki günlük e, ekmeği, yani iki gün önce kalan bir ekmeği gelip gene bize verebiliyorlar. Bazen mesela dişinde sıkıntı yaşayan bir arkadaş o ekmeği yemez. Ha, bugün bu sabah da aynı sıkıntı yaşadık. Yani sıkıntıları sabaha kadar anlatsak e, gene bitmez. Durum budur yani şu an için.
Merhaba, ismim Sinan. Yaklaşık iki buçuk aydır İsviçre'deyim. İsviçre'ye gelip iltica etmişim.
İltica başvurunuz şu anda hangi aşamada?
E, askı alındı. E, Dublin aşaması olduğu için askı almışlar. Kamp yönetimi yani kesinlikle e, insanlık dışı muameleleri uyguluyorlar. Sabah saat sekiz buçukta herkesi odadan dışarıya çıkarıyorlar. on buçuğa kadar odalara giremiyoruz. Dışarıya çıkma saatimiz de beş buçuğa kadar. beş buçuktan sonra mecburen kampın içine gelmek zorunludur.
Hı hı.
Gelmeseniz kırmızı kart yani red kart veriyorlar. Saat on birde de milletin hepsini yani mecburiyetten odalara götürüyorlar. Yani mecburiyetten, yani dışarıda kalamazsın. Bir de saat on bir on oldu mu ışıkları kapatıyorlar. Odaların e, sigortasını, şantelleri indiriyorlar. Odaların elektriğini kapatıyorlar. Bir de hijyen açısından ne lavabo ne banyolar hiç hijyenik değil. Ne bir temizlik. Bir de ekstradan aylık odalarda altışar altışar e, odalar bu arada on altı kişilik.
Ayda bir kez altı kişi odadan odalardan alıyorlar. Bütün odaları temizlettiriyorlar. Bu mecburi bir haldir. Yani mecburi bir durumdur. Temizliği yapmasan red kart veriyorlar. O haftalık maaşını alamıyorsun. Yani sözde verdikleri yirmi bir frank.
E, merhaba, ben e, Yılmaz Çevik. Türkiye'den e, İsviçre'ye geldim dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde. E, yaklaşık kırk beş gün Neuchâtel'in Boudry kampında kaldım. kırk beş gün sonra Lozan'ın Vallorbe kasabasına bir kampa verdiler. Şu an o kampta sürecimi bekliyorum. Kaç defa sormama rağmen hala e, bekleyeceksiniz, daha bir netice yok denildi bana. Gerçekten hani hijyenden bahsetmek e, çok zor. Çünkü çok zor e, şartlarda yaşıyoruz. dört aile bir odada kalıyoruz. Dörderli ranzalardan on altı kişilik e, odalar var. Biz on üç kişi kalıyoruz. İnanın sabahları kalktığımızda hani insanların e, ağız kokusundan, hani nefesinden dolayı acayip pis kokuyor odalar. Çocuklar için de kesinlikle çok zor. Ne bir oyun alanı var, ne bir yani bir aktiviteleri var. Çok zor yani.
Peki sağlık hizmetlerine erişim imkanlarınız nasıl?
E, belirli saatleri var. sekizden on buçuğa kadar, on ikiden de ikiye kadar galiba. Hemşireye gidiyorsun. Hani eğer bir ağır şeyin yoksa hemşirenin sana verdiği birkaç il-, ilaçla, e, işini görebiliyorsan, eğer ağır olursa seni bir randevu ayarlayacağız diyorlar. Artık bir gün iki gün sonra bir ran-, doktor randevusu alabiliyorlar.
Kamp güvenlik görevlileri tarafından e, şiddet, hakaret veya kötü muamele olarak değerlendirilebilecek uygulamalara maruz kaldınız mı?
Evet, yani içeri girip çıkışlardaki aramalarda olsun, odaların kontrollerinde olsun, dışarı çık-, çıkarkenki muamele olsun. Dışarı çıkmak istiyorsun, belki aciliyetin var. Bir saat adamın içerideki arkadaşlarıyla konuşmasını bitirmesini bekliyorsun. İçeri gir-, e, girerkenki aramalarda da sanki bir cezaevine girer gibi üst aramaları yapılıyor. Kiminin elbisesi çıkarılıyor. Çok yani çok zor, e, şartlar var, e, güvenlik konusunda.
E, aynı zamanda kampta bir e, sanıyorum çalışma rejimi de söz konusu. Bununla ilgili problemler olduğunu düşünüyor musunuz?
Ee, kesinlikle düşünüyorum. on gün çalış-, on kere mutfakta çalışacaksın. Yani yan yemek dağıtacaksın ya mutfağı temizleyeceksin. O on imza topladığın anda, e, yeni bir gün, e, dışarıda çalıştırıyorlar. Sanırım otuz frank alıyorlar. O da saatliği bir nokta yetmiş franka falan denk geliyor. İnsanların emeklerini sömürüyorlar. Üç çocuğum var. Biri yedi aylık, biri iki buçuk yaşında, biri altı yaşında. Eğitimden yana altı yaşındaki kızım sözde okula başlaması gerekirken bir tane oda ayarlamışlar. Sadece oyuncaklardan başka hiçbir şey yok. Kesinlikle eğitim yok. Sadece orada oyun oynayabiliyorlar. Ee, zaman geçirme açısından da farklı farklı milletlerden insanlar iç içe, bir çocuklar birbirinin dilini anlamıyor. Hani sa-, toplamda sanırım yedi sekiz aileyiz bu kampta. Her birinin üç dört tane çocuğu desen yani olmuyor. Zaman geçirmeleri olmuyor.
Peki benim sormak istediklerim bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Bir elli gündür buradayım. E, açık açık gözümle gördüğüm, e, kulağımla işittiğim, e, şeyler oldu. E, misal haftada bir, e, kamp amiri mi diyeyim, müdürü mü diyeyim, semin bir görevlisi mi diyeyim bilmi-, bilmiyorum. mister Oliver insanları, e, Hiç kimseyi dışarı çıkmasına izin vermiyor. Ee, bahçede topluyor. Birkaç tercüman eşliğinde başka başka dillere çevirip insanlara bir şeyler anlatıyor. İşte biz kimseyi buraya zorla getirmedik. Kimsenin e, yani buradaki kurallar bu. İşine gelmeyen e, ben yardımcı olurum kendi memleketine gitmesi açısından. Kimseyi burada zorla tutmuyoruz gibisinden bir şeyler anlatıyor. Dışarıda bir suç teşkil edecek bir şey olsa direkt işte insanları ürkütmeyin. Dışarıda e, bu olay olmuş, e, sizden biri olabilir. Yani insanları suçlayıcı, aşağılayıcı konuşuyor. İkincisi e, benim demiştim yedi aylık çocuğum var. O mesela bronşit oldu burada. beş gündür hastanede daha gelmemiş. Doktorlar kesinlikle e, odanın sürekli havalandırılması lazım. Temizlik açısından iyi bir yerde olması lazım diyor. Bunu ben mister Oliver'a bizzat e, randevu alıp gittim. Derdimi anlattım. Bana dediği şey buranın kuralları bu. İsviçre hükümeti bunu yapıyor. Siz istemiyorsanız kendi ülkenize dönebiliriz. İsterseniz size yardım da edebiliriz. Ben e, derdimi anlatmaya çalıştıkça en son yaptığı şey stop stop stop. Yani konuşma, çık dışarı demesi. Başka da e, sanırım e, aklıma bir şey gelmiyor. Daha çok şey var da aklıma gelmiyor.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.